Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> noodle yapacağız. Oğlum kırılmış, daha yeni aldık ha. elli T L verdim ben. Şey, arkadaşlar yükte gelin. Şey, şöyle dibe gelsin diye şöyle bir yaptım. Piu. Bakın hatta üstüme geldi. Nerede burada? Gözükmüyor. Nerede yapacağız? Alıp geleyim. Aldım geldim. Çömeldim arkadaşlar. Ben niye buraya açıyorum ya? Hı. Arkadaşlar ben köreliyorum, siz noodle'ın hangisini yiyorsunuz? Aşağı yazın. Şimdi bekleyin. Arkadaşlar bazı kişiler içme suyu koyuyor. Ben içme suyu koymuyorum. Su suyu koyuyorum. İçme suyu var ama koymuyorum. Galiba tadı yine aynı oluyor. Bu kadar yeter. Arkadaşlar ben bol su seviyorum. Bol değil de su seviyorum. Daha su kaynamamış yer şu an. Ya bu ne, bu ne ya? Şu ne ya? Tırnaklarımla açamıyorum ki hoca. Üf, gaz koktu. Korktum lan. Ay yüzüme vuruyor.
Geç bunları geçeyim sana. Oo, number number. O, arkadaşlar şarkı. Oo, number number. Oo, number number. Geç bunları geçeyim sana. Herkes ne diyor musun? Oo, number number. Oo, number number. Öyle mi? Oğlum doğruyu söyleyin. Bir tane kadın var arkadaşlar TikTok'ta. Kız diyor ki anne bir tane şarkı patlatsana dinleyelim diyor. Kadın böyle, tamam mı? Cümle kızı gibi. Nampış nampış. Kız nampış nampış değil, nambır nambır. Ay bastı. Sıcak üflüyor. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar yazın sakın yelpaze almayın. Yalan bu arada. Asla soğuk üflemiyor, sıcak üflüyor. Şöyle adımızı paketine çıkarıyoruz. Aa, niye kadar yapmayın ama. Arkadaşlar benim kaynar suya şeyim var. Drama. Niye biliyor musunuz? Benim bir keresinde noodle hani kaynar su ya böyle ev koyduğumda tabağa. Heh, o kaynar su, o tabaktaki kaynar su benim elime geldi. Ve ben bir saat parmağım diye aldım. O yüzden travmatik oluştu bende. O yüzden noodle yaparken uzaktan <laughs> yapıyorum. Bir de şey, hmm, hani şu tencerenin şurası var ya, heh, kupları da aynı ondan alıyor. O tencere asla dokunmuyorum ben. Çünkü şuraları çok sıcak olacak. Bunu tutuyorum istediğim gibi. Çünkü tahta ısınmıyor. Demir ısınıyor. Oh. Şimdi ısınsın gelsin. Dolaba arkadaşlar kola koyup geldim. Kola içeceğiz. Ama hangi pipetten içsem? Ha, ablam geçiyor zannettim. Arkadaşlar ablam. Pişme ha. Ay. Şöyle şu kaşıkları saymayın arkadaşlar bunlar. Bir sürü şunu da sayma. Yeah.
Piş desem pişmezsin. Pişme desem pişersin. Şöyle bir sürü şeyim var pipetim her renkten. Hangisini içeyim arkadaşlar? Şunu saymıyorum ama bunu içmeyeceğim. Hangi renk olsun? altı tane, yedi tane. Yok, burada yedi tane var. Burada sekiz. sekiz tane pipetim var. E, turuncu mu, şeffaf mı? E, yeşile kaçan renk mi? Su yeşili mi? Açık mavi mi? Bu ne? Gri herhalde. Gri renk mi yoksa lacivert mi yoksa sarı mı? Lan. Lan dur. Lan. Woo. Woo. Dur dur. Lan. <laughs> Çok ama çok erken ısındı. Dur. Uy, elim yaktı. Şu olsun. Hangi renk arkadaşlar? Bence lacivert. Ama hangi renk kullanmadım? Bunu da yeni aldık. Bence sarı arkadaşlar. Sa- yok yok. Turuncu kullandım. Şeffaf arkadaşlar. Şeffaf ben çoktan almıştım. Sadece tam o zaman açık mavi arkadaşlar. Açık mavi kullanacağım. Bu arkadaşlar ne biliyor musunuz? Bilenler böyle içini temizliyorsun. Bu ne? Şu, şu yuvarlak. Ha, anladım. Bir tane damla geldi. Allah'tan bacağıma geldi. Ha, gelmedim ha. Ah, konuşmayı unuttum. Susuyorum, bana ne ya? Konuşmayacağım. Aa, number number. Oo, nazar yiyeceğiz. Padişah ile Kurtlar şeytani, kurtlar çok şeytani, elleri havada. Oğlum bu şarkı bitti geçti. Ben niye söylüyorum? Gene <laughs> Hadi ol artık. Olaf. Ey. Şunun sosunu katan var mı? Ben katmıyorum. Ben tozunu katıyorum. Uhu. Bol acılı. En sevdiğim noodle bol acı. Köreli. Arkadaşlar ben bir aralar tavuklu da seviyordum ama artık sevmiyorum. Çünkü bir ara arkadaşlar ben tavuklu yiyorum, tamam mı? Köreli yok diye. Çokacağım şimdi bir tane. Sonrasında tavuklunun tadını tadı olmadığını anladım. Ve bıraktım. Iy, iğrenç daha. Tövbe estağfurullah, nimeti iğrenç denmez de ne bileyim tavuklunun tadı yok. Körelin tadı var ama. Pişti. Ay. Tamam. Şimdi tabağa koymuş. Vay! Uh. Arkadaşlar benim adı çubuklarım var. Şuradan alayım bir. Bugün telefonum çok düştü biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapayım diyeceksin. Şu şekilde arkadaşlar. Aa kırmızı. Ojem de kırmızı. Şöyle. Bunu bana arkadaşım vermişti ve şu an o arkadaşım Balat'ta. Gel diyorum gelmiyor. Bir hafta oldu arkadaşlar. Onu görmeyeli. Bir hafta oldu. Onu o kadar özledim ki. Ha, gelmiyorsa yani beni özlememiş demektir. Bu dışarısı. Hayır. İçeceğim olacak. Hangisi? Ay.